Murat, evinin loş koridorunda yürürken aniden bir ürperti hisseder. Soğuk bir rüzgar esmiş gibi tüyleri diken diken olur. Arkasından gelen o fısıltı gibi nefes sesiyle irkilir. Hızla arkasına döner, kalbi küt küt atar ama boşluktan başka bir şey yoktur. Kimse yoktur. Korkuyla karışık bir merakla Murat mutfak bölümüne doğru ilerler. Her adımında gerilim artar, sanki görünmez bir varlık onu izliyordur. Mutfak da aynı derecede karanlık ve sessizdir, sadece ay ışığının süzüldüğü pencereden hafif bir parıltı gelir. Yerde kırılmış bir tasın parçaları dikkatini çeker. İçinde yanmış bez parçaları vardır, sanki bir ritüelin kalıntıları gibi. Murat yavaşça eğilir, bu tuhaf nesnelere dokunmak üzereyken arkasından yine o ürkütücü nefes sesi duyulur. Bu kez çok yakındadır. Sanki kulağının hemen dibinden soğuk bir fısıltı gibi. Murat'ın nefesi kesilir, kalbi göğsünden fırlayacak gibi atar. Gözleri dehşetle büyür, etrafına bakmaya çalışır ama karanlık her şeyi yutar. Murat hızla döner, panik içinde etrafı tarar, yine kimse yok. Ama kamera, karanlıkta bir gölgeyi yakalar, bir anlığına. Hızla kaybolan, insan silüetine benzeyen bir karartı. Murat'ın zihni bu görüntüyü işlemeye çalışırken, bir kapı sertçe çarpar. Ses evin derinliklerinden gelir, yankılanarak Murat'ın zaten gergin olan sinirlerini daha da yıpratır. Eli titrer, avucundaki ter soğuk bir his bırakır. Bu evde yalnız olmadığını artık biliyordur ama kiminle karşı karşıya olduğunu bilmemek onu daha da korkutur.